Çok acıtıyor Ece. Kalbim kendi canımı acıtıyor. Onu sevmek gururumu kırıyor. Beni bana kırdırıyor, bir şey anlayabiliyor musun? Kendimi döve döve bitiremiyorum. İçimde kocaman bir kavga. Kimsenin ayıplamasına ihtiyacım yok. Ben her atışında kalbime tükürüyorum zaten.
Abla.
Senin ablan elini tuttuğu adamın abisine, abisine aşık olacak kadar.
Ablacığım. Bak biliyorum. Bütün aslaları, içindeki bütün aslaları biliyorum. Kendimden biliyorum. Ama sen bilmiyorsun. Bilmiyorsun ki aşk aslayı sever.